Biz çöl insanları çok erken kalkarız ki çöl fırtınasına yakalanmayalım diye. Şu an sabah saat 4 ve arkadaşlar safari bizi bekliyor. Haydi bakalım macera başlasın. Çöl insanları Tarkan dinlemeden safariye gidemez arkadaşlar. Safari turumuza çok küçük bir ara verdik. Neden? Balonları göstermek istiyorum size. Bu balonlara İngilizce'de hot air balloon da diyebiliriz. Çünkü içerisine sıcak hava verilerek şişirilen balonlardır. Peki bu balonların kalkış fiili için uçağın havalanmasını ifade eden take off kullanılır mı derseniz kesinlikle kullanılır arkadaşlar. Tam kalkma anında cümleyi kuracağız. Bu arada Kapadokya balon turu için tabii ki Cappadocia Balloon Tour. Bu kelimeyi, bu ibareyi kullanabiliriz. This balloon can carry 28 people. Bu balon 28 kişi alır derken bu cümleyi kullanabiliriz. Carry burada taşımak, almak manasına gelen fiildir. Ha, bu arada her balon 28 kişi alıyormuş. Bu bilgiyi de az önce arkadaşlardan aldım. Kalkış başlıyor hem de her balonda olduğu gibi Türk bayrağıyla. Cümle gelsin mi derseniz arkadaşlar diyor ki The balloon is taking off right now. Şu anda balon kalkıyor. Harika bir şekilde kalktı arkadaşlar. Çok güzel. Nefis bir kalkış gerçekleşiyor. Selametle gitsinler diyoruz. Ama çöl insanları olarak biz uçmuyoruz. Sevmiyoruz arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bir uçuş 10.000 TL. Biz çöl insanlarında o para yok. Zaten dikkat ettiyseniz balonda Türk de yoktu. <laughs> Çok iyi değil mi? Balonların kalkış yaptığı bölge Rose Vadisi diye geçiyor. Aslında burası tabii ki Güller Vadisi. Turistlerden mütevellit Rose Vadisi dedikleri için, Rose Valley dedikleri için bu şekilde bir isim almış. Burası arkadaki kayalıkların böyle kırmızımsı, pembemsi olmasından dolayı bu ismi almıştır arkadaşlar. Şimdi balonların iniş yaptığı Kılıçlar Vadisi'ni de göstereceğim size.
Balonların iniş alanını görmeden önce bir de size Kılıçlar Vadisi'ni göstermek istedim. Kılıçlar Vadisi de yine bir kalkış alanıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi tabii birazdan şurada çekimler var. O çekimler bittikten sonra gelin damat çekimi. Birazdan sizlere Kılıçlar Vadisi'ni ve tam arkanızdaki Kızlar Manastırı'nı göstereceğim. Jipin üstünden indik. O muhteşem fotoğraf çekimiyle ünlü Kılıçlar Vadisi'ni komple gösteriyorum arkadaşlar size. Bu esnada tam karşımızda da ünlü Kızlar Manastırı var. Şu anda Kapadokya tur balonu şişiriliyor. Arkadaşlar buradaki şişirme eylemi için inflate fiilini kullanabiliriz ama öncelikle şunu söyleyeyim. Boiler'la sıcak hava basılmadan önce çok kuvvetli bir fanla içine soğuk hava dolduruluyor. Yeteri kadar şiştikten sonra boiler devreye girecek ve sıcak havayla son halini alacak. Burada inflate yani hava basmak fiili kullanılır. Dolayısıyla the man is inflating the balloon. Bu şekilde kullanabilirim ama aynı zamanda cümleyi pasifleştirebilirim. The balloon is being inflated. Balona hava basılıyor şeklinde de edilgen bir cümle kurmuş olabilirim. Tabii boiler ile sıcak hava basıldıktan sonra şimdi gökyüzünün lezzetini hep beraber yaşayalım ve görelim arkadaşlar. Diyorum ki hot air balloons are flying in the sky. Yani şu anda bu balonlar gökyüzünde uçuyor demiş olduk ve bu muhteşemliği, bu mükemmelliği ben ömrü hayatımda ilk kez yaşıyorum ve buradaki görevliler diyorlar ki izlemesi binmesinden çok daha keyifli. Hakikaten arkadaşlar içine binmiş olmak nasıl bir duygu bilmiyorum ama buradan kalkış anını izlemek, onları şu anda aynı zamanda gökyüzünde izliyor olmak muhteşem bir duygu. Ve son olarak iniş alanındayız arkadaşlar. Balonlar için böyle bir araç geliyor ve balon bu aracın üstüne inmeli. Burada gördüğünüz balon yan tarafa bir iniş yaptı. Bu iniş kazalı ya da hatalı iniş diye geçiyor.
Birazdan kara anlamındaki land kelimesinin inmek manası ile bir cümle kuracağız ve balonun tıpkı uçaklar gibi inişini izah eden land kelimesini de bir cümle içerisinde kullanmış olacağız. Hazır mıyız? Gel hızlı. Sonunda başardılar. O zaman diyorum ki the balloon is landing on the trailer. Yani dedim ki balon şu anda çekicinin üstüne iniyor demiş olduk. Çok şükür başardılar arkadaşlar.